Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Özellikle bu yaz günlerinde içinizi serinletecek muhteşem bir tatlı tarifim var. Çok pratik, sadece 5 dakikada hazırlayabilirsiniz. O zaman tarifime hemen geçmek istiyorum. Öncelikle muz ve çilek kullanıyorum arkadaşlar. Bir tane orta boy muz, 8-10 tane çilek kullanabilirsiniz. Eğer kivi varsa bir tane de kivi ekleyebilirsiniz. Çok yakışıyor. Ben de olmadığı için kullanamadım. Öncelikle meyvelerimi çok ufak bir şekilde minik minik doğruyorum gördüğünüz gibi. Benim çileğim çok fazla kalmadığı için dondurucudan çıkarttım. Normalde 8-10 tane kullanılması gerekiyor fakat bende 5-6 tane kalmıştı. Yani elinizde ne kadar varsa kullanabilirsiniz. Şimdi bütün meyvelerimi doğradım. Şöyle kenara alıyorum hemen. Şimdi krem şantisini hazırlayacağım. 2 paket krem şanti kullanıyorum arkadaşlar. Eğer krem şantiniz yoksa bu tatlıyı kremayla da yapabilirsiniz. Kremayı pudra şekeriyle çırparak içine meyvelerinizi, bisküvilerinizi ekleyerek hazırlayabilirsiniz. Şimdi 2 paket krem şantinin üzerine 1,5 su bardağı soğuk süt ekliyorum. Sütümü ekledikten sonra krem şanti yoğunlaşana kadar karıştırıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani burada tek püf nokta, daha kolay kıvama gelmesi için sütün soğuk olması gerekiyor. Şimdi krem şantim kıvama geldi. Yoğun bir kıvamda şu anda. Üzerine bir paket burçak bisküvi ekleyeceğim. İstediğiniz her türlü bisküviyi ekleyebilirsiniz. Pötibör olur, Halley olabilir, diğer değişik kakaolu bisküvi olabilir. Her türlü bisküviyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben tam bir paket burçak bisküvi kullandım. Ben burçak bisküviyi tatlılarda daha çok seviyorum. O yüzden bu bisküviyi kullandım. Elinizle irili ufaklı bir şekilde kırıklıyorsunuz arkadaşlar. Aynı mozaik pastadaki mantık gibi çok fazla ufaltmamaya dikkat edin. Daha sonra üzerine meyvelerini ekliyorum. Bu aşamada eğer varsa damla çikolata da ekleyebilirsiniz. Çok yakışıyor. Böyle ufak bir kase ceviz, fındık, fıstık kırığı ekleyebilirsiniz. Ben ceviz kırığı ekledim. O anda elinizde neler varsa ekleyebilirsiniz. İsterseniz kuru üzüm ekleyebilirsiniz. Yani canınız ne istiyorsa bu karışımın içine ekleyebilirsiniz. Ben şimdi kalıba döküp derin dondurucuya kaldıracağım. Baton kek kalıbına dökeceğim arkadaşlar. Yapışmaması için de streç film serdim. İstediğiniz herhangi bir kapta dondurabilirsiniz. Streç film sermiş olduğum baton kek kalıbına şimdi karışımı döküyorum. Yaklaşık 2 saatte zaten yenecek kıvama geliyor. Yani donuyor.
Böyle serin serin dondurma tadında çok güzel bir pasta oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Özellikle yaz günlerinde gerçekten insanı ferahlatıyor. Hem de böyle fresh bir tadı var. Böyle ağır bir tadı yok. Şimdi streç filmi kapatıp buzluğa kaldırıyorum. Minimum 2 saat buzlukta beklettikten sonra yiyebilirsiniz. Şimdi 2 saat sonra ben buzluktan çıkarttım. Kalıbımdan çıkartıyorum şimdi. Üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İsterseniz böyle sade olarak bırakın. İsterseniz çikolata sosu dökün. İsterseniz benim gibi de çikolata rendeleyebilirsiniz. Her türlü pastanızın üzerini süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde süslemeyi tercih ettim. Ama çikolata sosu dökerseniz ekstradan daha da güzel olabilir. Üzerini de böyle muzlarla süslüyorum. Çilek varsa çilekle de süsleyebilirsiniz. Şimdi pastam hazır arkadaşlar. Servisini yapacağım. Böyle 5 dakika kadar normal ısıda beklettikten sonra gerçekten çok güzel bir kıvamda oluyor. Yani böyle buzlu bir tadı yok. Böyle dondurulmuş soğuk pastalar olur ya arkadaşlar, öyle oluyor. Umarım siz de bu tarifi dener, yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Videomun sonuna geldim. Tarifi arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.